Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Benim işim var.
Umay, gördüğünüz gibi Umay'ın işi var. Umay ütü yapıyor.
Çok heyecanlandığım için hemen yap.
E, hemen yapıyor. Dur bakalım Umay'cığım, dur heyecanlanma. Önce ütümüzü gösterelim.
Ütümüz böyle minik su çıkarıyor.
Küçücük bir ütümüz var arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Gerçek ütü yapıyor, biliyor musunuz?
Gerçekten.
Evet, şurada Umay'ın kıyafetleri var ve Umay bütün kıyafetlerini kendi ütüleyecek.
Evet.
Gördüğünüz gibi buhar çıkarıyor. Şuradan da bakın bastığımız zaman su çıkarıyor.
Gerçek.
Evet.
Ama böyle ütüleyince birazcık geçiyor.
Tabii.
Şeyi.
Artık bundan sonra Umay kendi kıyafetlerini kendin ütülüyorsun, tamam mı anneciğim?
Ne?
Ben senin kendi kıyafetlerine karışmıyorum.
Tamam.
Kendin ütüleyeceksin. <laughs> Oldu mu? Dikkat et. Arkadaşlar ütümüz seyahat ütüsü. O yüzden küçük.
Evet. Yani yani elleri çok yakmıyor.
He, evet. Hem elleri çok yakmıyor hem de çok böyle kıyafetleri yakmıyor. Küçük seyahat ütüsü adı üstünde. Biz tatile falan gittiğimiz zaman kendimiz de götürüyoruz. Kıyafetlerimizi ütülüyoruz. Yer kaplamıyor ve hafif olduğu için. Umay da kendi kıyafetlerini, aferin <laughs> hemen bitirdin.
Bitti.
Umay da kendi kıyafetlerini bununla ütülüyor. Aferin Umay'cığım, ver onu. Ha, onu koy şuraya.
E, dur.
Tamam. Ütülediklerin orada kalsın. Şimdi de.
Ya ben bunu çok sevmiyorum. Bakın bebiş kıyafeti. Bakın bana hiç oluyor mu?
Ya bebiş kıyafeti olur mu arkadaşlar? Hiç beğenmiyor.
Bakın oluyor mu?
Çok güzel. Oluyor tabii.
Oluyor mu? Bak olmuyor.
Oluyor.
Bakın.
Oluyor, oluyor. Onun da birazcık göbeği açık. Çok hafiften. Bak buraları fırfırlı. Bence sevmemen için bir gerek yok Umay'cığım. Çok güzel.
Çok kötü.
Güzel güzel. Hadi ütüle bunu da. Kotlarla güzel oluyor. Şortlarla da çok güzel oluyor. Tamam, arkasını da birazcık ütüle.
Ama ya, ama Allah'tan ütülemeyi seviyorum.
Evet. Kolay mı ütü yapmak sence?
Ya kolay.
Kolay. Tamam, bundan sonra bütün üstleri sen yapıyorsun. Ben karışmam.
Hayır, kendi ütülerimi.
Tamam, kendi üstlerini sen yap.
Tamam.
Oley. Ütüden kurtuldum. Birazcık olsun kurtuldum. Kendi ütümle babasının ütüsü var. Umay'ın ütüsünü de zaten kendisi yapıyor. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben şurayı anne bunu ütülemesem şura bozulur.
Hı. Bozulmaz. Burayı ütüleme. Burası ışıklı arkadaşlar. Ütüleme orayı. Kenarlarını ütüle sadece, tamam mı?
Tamam.
Zaten bozulmaz ki. Bu yıkandığı zaman da bak çalışıyor. Ay elimi yakıyordun ama. <laughs> Ay elimi yakıyordun. Dikkat et.
Evet, ona göre sen dikkat edeceksin.
Tamam, doğru söylüyorsun. Elimi oraya koymamam gerekiyordu.
Bitti.
Arkasını arkasını.
Hemen bitiriyorum.
Ha bak şuraları kırışık.
Şöyle
Evet, korkuyorum yaklaşmaya. <laughs> Elimi yakma.
oldu.
Tamam, biraz bastırarak yap. Şu omuzu var ya, ha, omuzları birazcık. Bak bak ha.
Karışık.
Evet. Tamam. Şurası. Dur düzelteceğim ama bak düzeltmedin, iyice kırıştı.
Oo.
Tamamdır. Şimdilik idare eder.
Oğlum nefes alma.
Çok fazla böyle jilet gibi olmuyor ama yapa yapa öğreneceksin bence Umay'cığım. Sen bu işi başaracaksın.
Ay.
Şimdi <laughs> dikkat et, elini yakma.
Şuraya dokundum.
Şimdi bu kıyafeti Umay'ın.
En sevdiğim.
Umay'ın <laughs> en sevdiği kıyafeti.
Saçımı... Peruk değil arkadaşlar. Bu böyle bir kıyafet.
Ama bunun buraları yanabilir Umay'cığım.
Evet.
Köpek tavşan kulağı gibi. <laughs> Köpek, tavşan. Bu da tavşan.
Dur bak şöyle. Köpek. Hızlı yapayım mı ben?
Hı.
Hızlı söyleyeyim mi? Köpek, tavşan, köpek, tavşan.
Evet, köpeklere de tavşan kulağı yapmışlar.
Evet.
Tamam, dönder, dönder.
Ay doğru.
Arkasını yapalım. Çünkü buraları evet yapışabiliyor.
Ee, yapışabilir.
Zaten tişörtlerin o kısımları ütülenmez.
Anne şarkı aç da böyle dinleyelim birazcık, canım sıkıldı.
Sen söyle. Esmer kız, kara kız, gözleri bela kız.
Kara kız, gözleri bela kız.
Telefonun başındayım, geç kalma ara kız.
Telefonun başındayım, geç kalma ara kız. Esmer
Söyle. <laughs> Bu Umay'ın şarkısı arkadaşlar. Esmer kız, kara kız, gözleri bela kız.
gözleri bela kız.
Telefonun başındayım, bekletme ara kız.
Başında. Bu son. Son.
Son değil, iki tane daha var. Hemen kaçma. Oo, ütü yapmak kolay değil.
Kolay.
Ama bu kıyafetini de ben çok seviyorum.
Ben seviyorum. Şaka şaka seviyorum.
<laughs> Seviyorsun.
Telefonun başındayım, geç kalma ara kız.
Şu, şu askılarını da yap. Askılarını da yap.
Aslar.
Hı. Dur ama düzeltmen lazım.
Ama olmaz.
Bak elinle önce bir bırak onu.
T.
Bir bırak. Önce bir bırak.
Yok.
Bak önce elinle şöyle bir düzelteceksin.
Buyur buyur.
Heh, düzelttikten sonra ütüleyeceksin. Dur, ora olmadı.
Oldu oldu.
Arkasını çevir. Heh, bir de burayı ütüle.
Arkasını yaptık mı? Yok. Telefonun anı söylesene. Hadi.
Tamam.
Ay.
Yok yeterli ya, sesimiz çok kötü zaten. Sonra arkadaşlar ay bu ne biçim sesler, kapatırlar videoyu, izlemezler. Ne kötü sesi varmış bu kadının derler.
<laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar, şaka yapıyor.
<laughs> Tamam, bunu da ütüledik. Şimdi şunu yap. Daha sonra onu yaparsın. Bu griyi de Umay çok seviyor.
Çok seviyorum. Allah'ım nefes almayı kes yavrum. Ben sana istediğini yapacağım. Bir de sus.
Nefes alacak çünkü buhar çıkartıyor Umay'cığım.
El nefes almasın, ölsün.
Hayır, buhar çıkarması lazım. Bu buhar çıkarmazsa yanar tişörtlerin.
Dur. Sen bunu seviyor musun?
Seviyorum. Güzel tişörtün.
Al sana. Al sana su. Al sana.
Su sıçratıyorsun.
Al sana. Dur.
Yeter yeter.
Arkadaşlar.
Bana gelmiyor, bana gelmiyor. Ta buraya kadar fışkırmıyor. Bak yapma, oynama işte.
Çok sevdim. Çok sevdim ütü yapmayı.
Sevdin mi? Oh, gerçekten mi?
Ay şaka.
Tamam, tamam.
<laughs>
Şakası yok. Madem sevdin, ütüler Umay'da. Zaten daha önce de söylemiştin sevdim diye. Oley.
Yaşasın. Yaşasın. Ya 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 yaşasın.
Aa, Umay. Neyse öğreneceksin. Karış karış yapıyorsun.
Ne yapayım?
<laughs> Şimdi şortun.
Son.
Evet, bu son.
Arka anne şurayı göstersene.
Bitti.
Bitti.
Hı.
Bu da böyle.
Şuraları düzelteceksin. Buraları düzgün yapacaksın.
Oo.
Heh.
<laughs> Bilerek. Ama bu zor.
Bak öyle değil anneciğim. Böyle yaptığın zaman buralar, buraların üstüne basacaksın sadece. Bas üstüne. Heh. Tamam. Şimdi de şuraya bas. Tamam. Tamam. Ceplerini de yap. Hah. Arkasını da yap şimdi.
Orası çok güzel.
Arkayı da çevir. Arkanı tekrardan buralarına bas. Buralarını da bas. Tamam, arkasına yap.
Arkadaşlar e, dün çekmiştik bir tane kum videosu. Onun ondan short videosu izleyebilirsiniz.
Evet, kısa videolarda var arkadaşlar. Toprak <laughs> ola oynamayı çok seviyor Umay. E, kum yığınları vardı bizim evin kenarında, arka tarafında. Oraya gittik ve o, Umay o kum yığınlarının üstüne çıkmıştı. Umay bir sürü ütüledin ya. Aferin sana.
Sayalım. Bir, bir, iki, üç,
üç,
dört, beş,
dört, beş,
altı, yedi.
altı, yedi. yedi tane ütülemişsin Umay.
Oo! Oo!
<laughs> Aferin Umay, aferin. Bundan sonra ütüler sende. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.